Konumuz Asım'ın Neslinden Bir Usta, bugünün Asım'ı. Afişte gördüğünüz gibi bu toprağa ses vermiş, yerli ve milli, dini, manevi değerlerini işaret eden, tenleri ölse de canları ölmeyen, geçmişte medeniyetini inşa ettiği gibi bugünü de yapan o inşa ediciliğiyle gelecekte de bu inşa edicilik görevini devam ettirecek olan ustaları. Mehmet Akif'e ilham olmuş, Asım'ın nesli diye işaret ettiği şey bir idealizm değildir. Bir ideal değildir asla ve kat'a. O bir İslam medeniyetinin temelinde yer alan bir örnek nesil projesidir. O bir hedeftir. Ashab-ı Suffe'de, peygamberin bulunduğu mecliste konuşmalarıyla, okuduğu şiirlerle insanları motive eden bizim dinimizin olması gereken örnek neslin başıdır. İşte Akif'e ilham olmuş olan Asım, bu bizim yerli, milli, öz değerimiz olan Asım bin Sabit radıyallahu anh'tır.